Merhaba arkadaşlar. Yine masamızın üzerinde bazı malzemelerimiz var. Ekzantrik, sübap şimleri. Bunlarla alakalı bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Ee, ama daha öncesinde şeyi yine hatırlatmakta fayda görüyorum. Ben bir tamir atölyesi olan bir tamirci değilim. Kimseye bir malzeme satmıyorum. Kimseye bir para karşılığında bir iş yapmıyorum. Ee, kendi motorlarımıza, arkadaşımızın motorlarına, grubumuzdaki motorlara kendi araştırmalarımla, düşüncelerimle yaptığım değişiklikleri videolar çekip paylaşmaya karar verdik. Bununla alakalı bir paylaşım yapıyoruz sadece. Yani kimseye gelin motorunuza bunu yapalım, bunu satalım falan gibi bir durumumuz yok. Ticari olarak bu işi yapmıyorum. Yerin nerede diye çok soran arkadaşlar oluyor, mesaj atan Instagram'dan. Ee, o şekilde bir çalışmam yok. Mesai saatleri dışında boş kalan vakitlerimde e, hobi olarak bu işlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Bugünkü konum e, ekzantrik konusu. Sübapları zamanlamasını ayarlayan parçamız ekzantrik. E, boğaz kelebeği ve ekzantrik değişimi planlıyorum. otuz sekiz milim boğaz kelebeği ve B R T'nin T bir serisi ekzantrik takacağım motoruma. Ee, konu buraya gelmişken de sübap ayarları, sübap şimleriyle alakalı da bilgi vermek istedim. Normalde e, bazı videolar görüyorum, işte X-Max'lerde sübap ayarına gerek yok. X-Max'ler sübap ayarı istemiyor. Ya da e, çok basit bir şekilde sübap ayarı yapılıyor gibi bazı videolara denk geldim. E, bunların pek aslı yok arkadaşlar. Normalde şu an ben de üç yüz küsür sayfalık Xmax iki yüz elli ve üç yüzün servis manueli, yani servis kitapçığı var. Kullanıcı kitapçığı değil bu. Arasındaki fark, e, kullanıcı kitapçığında sadece bakım periyotları olur. Nasıl kullanacağınızla alakalı bilgi olur. Servis kitapçığında hangi vidayı kaç Newton metre torkla sökeceğiniz, hangi parçayı hangi sırada sökeceğiniz. E, örnek veriyorum, ekzantrik milinin kalınlığı kaç milime kadar çalışabilir, kaç milimden sonra değişim gerekir gibi tamamen teknik bilgilerin olduğu bir kitapçıktır. Şu an bu kitapçıktan belli sayfaları ben e, ekran görüntüsü alıp işaretledim. Mesela üçüncü satırda burada göründüğü üzere sübap boşluğu, kontrol ve ayar her yirmi bin kilometre, her on iki bin mil diye not düşmüş servis kitapçığı.
Genelde sübap ayarlarında emmede çok fazla şey olmaz. Değişiklik olmaz. Yani çok sıkışmaz. Isıya çok maruz kalmadığı için emme sübapları. Sıcak egzoz gazı sürekli egzoz sübapları üzerinden akarak gittiği için oradaki ısı değişikliğinden dolayı egzoz sübaplarında genelde sıkışmaya yönelik çalışır. Yani e, birazdan şeyi de açacağım aralıkları. E, sıkışık çalıştığı zaman ne olur? E, yeteri kadar sıkıştırma zamanında yeteri kadar gazı tutamamaya başlar. Belli bir boşluktan sonra, bu her zaman olacak diye bir kural yok tabii ki. Çok sıkıştı diyelim egzoz, artık kaçırmalar başlar. Çünkü kapalı kalması gereken zamanda atıyorum sıfır nokta bir, sıfır nokta yirmi, sıfır nokta otuz mikron daha e, kapanmamıştır ve buradan pistonun yukarı itme gücüyle beraber e, bir sıkışma kaybınız olur. Bu da motorun performansını etkiler. Bunun için Yamaha'nın servis kitapçığında da belirttiği gibi her yirmi bin kilometrede bir e, kontrol, ayar gerekiyorsa ayar. Bunun da belli şeyleri var, değerleri var. Sübap aralıkları. Motor soğukken bakılması gerekiyor. Yani motoru sıcak getirdiniz, kapattınız, hadi sökelim, e, sübap ayarlarına bakalım gibi bir durum yok. Emme için sıfır nokta sıfır altı ile sıfır nokta on iki milim aralığında olması öneriliyor. Egzoz için sıfır nokta yirmi ile sıfır nokta yirmi altı milim aralığında olması gerekiyor. Bunu emmede ortalarda, yani sıfır nokta on ayarlayabilirsiniz. Çünkü e, ayarlanacak ölçü genellikle tam sayılara denk gelecek. Ara sayıları tutturmak oldukça zor. Ayar şimleri çünkü e, beşer beşer atlıyor. Yani bunu sıfır nokta on ayarlayıp egzozu da e, sıfır nokta yirmi yerine sıfır nokta yirmi beş. Bu ikisinin aralığı servisin olması gereken olarak kabul ettiği için söylüyorum. Ve zamanla sıkışmaya yönelik çalıştığı için de yirmi beş ayarlarsanız hani belli kilometrelerde sıkıştıkça da gene yirmiye doğru yaklaşır. Gene e, sıkışma toleransınız olur. Bunun için de e, şey yaparken, ben şimdi ayar yaparken tekrar video çekeceğim. Bu tamamen teorik bir video olacak. Şu şekilde sübap şimleri var. Şöyle göstereyim. Bunların üzerinde değerler yazılı. Bu mesela iki nokta on beş. Diyelim ki egzoz sübapını sentil çakısıyla ölçtünüz ve sıfır nokta on çıktı. Yani sıfır nokta yirmi beş için sıfır nokta on beş daha ince takmanız lazım sübap şimini. İçerisindeki sübap şimi diyelim ki iki nokta on beş çıktı. sıfır nokta on olan boşluğu sıfır nokta yirmi beş yapmak için iki nokta on beş yerine iki nokta sıfır sıfır olan sübap şimini kullanmanız gerekiyor. Bunlar milimetre ölçüsüne göre geliyor şimler. Şöyle de göstereyim. sıfır nokta on beş yazan mesela. iki nokta on beş yazan pardon.
Benim kumpasıma göre iki nokta on dört. Eski kumpas olduğu için hata payları arasında normal. Yani bu şekilde sübap ayarının yapılması gerekiyor. Sübap ayarı gerekmiyor, yap, yapmaya gerek yok. Ya da ben hemen ayarladım diyen ustadan yani mümkünse uzak durun arkadaşlar. Çünkü bu parçayı tedarik etmeden sübap ayarı yapması pek mümkün değil. Bunun da şöyle AliExpress'ten aldığım şeyi göstereyim. dokuz kırk sekiz dış çap, bir doksan beş iki on beş iki paket aldım. bir yetmiş bir doksan iki paket aldım. Bu aralıkta çünkü ikişer tane lazım olacak. Bu seti aldığınız zaman bir doksan beş iki on beşten aldığınız zaman şu şekil birer tane geliyor. İki egzoz iki emme sübabımız olduğu için hepsinden ikişer tane lazım. O yüzden paketleri ikişer adet sipariş verirseniz ben aldığımda bin üç yüz lira gibi bir rakama geldi. Vergiler, gümrük, kargo dahil. Yapmak, değerlendirmek isteyen arkadaşlar için bunu da söylemiş olayım. Buradaki benim asıl konum e, ekzantrik değişimi. Sol taraftaki bizim üç yüzlüğe çevirdiğimiz motorun standart egzantriği. Sağ taraftaki de B R T'nin T bir egzantriği. Yumru farkları az çok belli oluyor. Yumruların yükseltisinden ziyade e, çevrelerindeki şişkinlik daha çok belli. Bu zamanlamayla alakalı. Şöyle ölçtüğüm zaman örnek veriyorum. Bu otuz dokuz nokta yetmiş civarında geliyor. Bu da otuz dokuz nokta seksen gibi bir şey var. Yani çok az bir basma farkı var gibi görünüyor ama oraya gelene kadar ki olan süreçte doldurma süreleri de farklılık var. Bu bize ne sağlayacak? Şimdi ben, e, B R T'nin sitesinde bir yerlerde, e, satış yapılan yerlerde bütün teknik değerlerini almıştım. Ürün geldiğinde de bu teknik değerleri ve çizimleriyle beraber geliyor. Şöyle göstereyim. Bunları, e, yapay zekaya bütün değerleriyle beraber girdim. Benim motorumun özelliklerini girdim. Tahmini güç ile alakalı bir hesaplama yaptırdım ona.
Ee, teorik olarak bunlar yolda ne çıkacak, ne yapacak duruma göre bakacağım tekrar. X-Max'in standart boğaz kelebeği otuz altı milim. otuz sekiz milim boğaz kelebeği ile beraber kombine edeceğim bu sistemi. Şu anda otuz sekiz milim takılı. sıfır yüz sürelerinde bir saniye civarlarında bir avantaj sağladı bana. G P S üzerinden motora bağladığım bir telefon uygulamasıyla ölçüyorum sıfır yüz sürelerini. Bunları kaydettim. Stok ekzantrik otuz altı milimle bir kayıt yaptım. Stok ekzantrik otuz sekiz milim boğazla bir kayıt yaptım. otuz sekiz milim boğazı geçtiğimde şey oldu. bir saniye civarında hızlanmış görünüyorum. sıfır yüz süresinde hızlanmış görünüyoruz. Şimdi egzantrikle bunu birleştirdiğimde tepe güçlü de yüzde sekiz on iki iki üç beygir güç artışı ama aynı zamanda maksimum gücü verdiği devrin de üç yüz ila beş yüz devir yukarıda olması anlamına geliyor. Yani normalde altı bin beş yüz devir de alabiliyorsak maksimum gücü, bu yedi bin devre taşınmış olacak. üç dört bin devir aralığında da yüzde iki ile dört civarında tork kaybı muhtemel demiş. altı bin beş yüz dokuz bin devir aralığı belirgin güçlenir demiş. Kısaca üst soluk artar, orta üst de daha istekli döner. Alt orta devirde çok hafif elastikiyet kaybı C V T ile büyük kısmı maskelenir. E, debriyajın kavrama devriminin zaten iki bin sekiz yüz devir civarında olduğunu düşünürsek zaten daha yeni kalkış yapmaya başladığımız devirler olduğu için üç bin ile dört bin devir arasındaki yüzde iki dörtlük kaybı çok hissetmeyeceğimizi düşünüyorum. E, ayrıca zaten şu an şey var e, motorda otuz sekiz milim boğaz kelebeğini taktığım için ilk gazın kavrama anında aşırı bir e, atlama yapıyor motor. Yani çok hafif gazla kontrol etmem gerekiyor. O yumuşak geçiş agresifleşti. E, buradan da burayı törpülerse benim için daha konforlu olacak. Ya çok rahatsız etmiyor. kırk milim boğaz kelebeği taktığımda daha çok rahatsız etmişti. Böyle motor altından gidecekmiş gibi zıplıyor. Ee, bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi güç eğrisini çizdirdiğimde de bunun şu şekilde aynı dediğimiz gibi altı bin üç yüz altı bin dört yüz devir civarından altı bin sekiz yüz devirlere çıkıyor maksimum gücü verme noktası. Ama zaten e, egzantriğin amacı üst devirleri beslemek. Bunun T iki modeli var. E, T iki modeli rolantide daha fazla dengesizlik, üst devirde daha fazla nefes açımı yapıyor ama ben motoru şehir içi uzun yol karışık kullandığım için bana daha dengeli bir kam profili lazım. O yüzden T biri tercih ettim. Akşam da fırsat bulabilirsem montajıyla alakalı bir video çekeceğim. Ee, onu da bir ara düzenleyip yükleyeceğim. Sübap ayarıyla alakalı da daha detaylı bir video çekeceğim. Yapılış aşamasıyla alakalı. Dediğim gibi bu sadece teorik anlatımla alakalı bir video oldu.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi yani ben kimseye bir şey satmıyorum. Kimseden bir beklentim yok. Sadece kendi yaptıklarımı, kendi araştırdıklarımı paylaşmak için bu videoları çekiyorum. Herkese iyi günler.